1944 doğumlu İlyasoğlu Dursun Ali Karaman, Küçük Doğanlı Mahallesi, Beşköy Küçük Doğanlı Mahallesi'nde oturuyorum. Koronadan dolayı burada iki tane mezar hazırladım. Bu ölümler biraz çoğaldığı için korku saçıyor tabii. Kış mevsimine rast gelir ölümümüz bakarsın. Vatandaşa zorluk olmasın diye bunları hazırladım. Ve devam ediyorum yani. Mezarlığım da güzel bir mezarlık. 4 tane şehidim var orada. Onları da güzelleştireceğim inşallah. Kadar işte, ne bileyim.
Aslen Zonguldak Ereğli ilçesinde oturuyorum. 1995'te gittim oraya. Köyüm burasıdır. Köyümü unutmadım. Erazim da, evim de burada mevcut. Geldim tek başıma. Çoluk çocuk sağda solda. Onun için kendi başıma çalışıyorum işte. Allah inşallah güç kuvvet verir bize. Korona sebebinden işte burayı yaptık işte, bir anda ölüm gelebilir diye düşüncesiyle iki tane mezar hazırladım yani. Evet. Hanımı kaybettik işte. Koronadan dolayı buraya bu mezarları hazırladım işte. Vatandaşa zahmet olmasın hesabına yani. Onun için buralar biliyorsunuz hep kayalıktır. Pek taş da bulunmuyor bu şey, toprağı olmuyor buranın. Mecbur kaldım işte burada epey zamandan beri uğraşıyorum yani. Kendim tek başıma çalışıyorum.